Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videodaki sorumuz kendini bir şarkı ile anlat. İsteyenler de şarkıyı söyleyebilir tabii ki de. Hadi videoya geçelim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir de oyunculara sormamı istediğiniz sorular varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Haydi geçelim. Sage, kendini yansıtan bir şarkı söyle.
Ayletme beni olsun, dur.
Söylemek ister misin?
Şu karşıki dağda lambalar yanar. Şu karşıki dağda lambalar yanar. Lambanın şavkına da Fadimem sevgilim yazar. Lambanın şavkına da Fadimem sevgilim yazar.
Sıcak şey yap.
Söylemek ister misin?
Yok yok yok.
Jet, Jet, Jet.
Konuşamıyorum.
Kendini bir şarkıyla anlat.
No bir mutsuzlar.
Söylemek ister misin?
Ya.
Söylemem de şarkıyı ekle buraya bir bilsin. Kalite görsün.
Mezarını kazıyor. Kader acı beni üzdü stereo. Gel bana, yerim inferno.
Hayra, fevkalade bir rezaletin peşindeyim.
Söylemek ister misin?
Hayır.
Neden?
Hayır, söyleyemem.
Aynen, beraber.
Toygar Işıklı'nın Gönlüm Göçebe.
Tamam.
Yaprak dökümü jenerik.
Tamam, söyler misin?
Dur bir dakika, utandım lan.
Utanma utanma. asla birbirimizi asla görmeyeceğiz.
Tamam, hadi söyle.
Neydi? Evet. Aa, unuttum. Hadi. Yalın ayak, dikenlere, taşlara bas.
Bildiğim şarkıdan Jet, ben bir şey bulmak istiyorum. Biz düet yapmak istiyoruz. Tamam, ben başlıyorum. Sen
Çekerken sahile.
Gece sinsi bir duman.
Dolduruyorum.
Devamı yok bende.
Yaşlanan bir gün bugün. Bavulu topluyor ve son vedası tıpkı dün gibi köşeye çekilip ağlıyor. Bense yarına penceremden bakma gafletindeyim. Gözlerim dolu ve ellerim tutuklu yüzüme. Dudaklarım kilitli. Hoşça kal bugün.
Kırın geçirin.
Ben zaten hep tek başımaydım. Bu kadar.
Fazla.
Sesi gitti. <laughs> Kanka sesin gitti.
Şansıma tükürüm. Fikret Kızılok. Neydi bu kalp seni unutur mu?
Oy.
Oy.
Az önce Blok 3 dinliyordu.
Ya yok, ben gerçekten her şarkıya ayak Ben her şeye ayak uydurabilen bir kızım.
Bunu da koysana videoya. Bunu da
Tamam.
O arabada gaz pedal var ya o.
Tamam. Söyler misin?
Bilmem ki.
Ya dinlediğin şarkıyı bilmiyor musun?
Yo.
Sardunyalar olabilir.
Söylemek ister misin?
Söyleyeyim.
Tamam.
Söyleyeceğim bu sefer. Ay ay.
Hadi hadi hadi.
Bunu yani nasıl desem sana? Beni oradaki kadın gibi hissedebilirsin, tamam mı? O derece kötü söyledim.
Tamam.
Hızlı hızlı.
Ya.
Dur, yanlış yerini açtım. Dur. Bekle.
Tamam tamam. Telif yiyeceğiz şimdi. Senin şarkın bu mu? Bu mu seni yansıtıyor şimdi?
Evet.
Bir düşman kaldı.
Hadi bir tane daha aynısını ona.
Gösterme gösterme gösterme, dur.
Adam aynısını vurdu, aynı noktada vurdu amına.
Sen var ya, sen yürüyen
Kıyar herif. Bir düşman kaldı.
Oy.
Gerçekten
Tuttum eli sıcacıktı. Yüreği elimdeymiş gibi. Götür beni deli olan. Annem duyarsa duysun. <laughs> O sırada adam <laughs>
O sırada.
Dağlar bu taşlar.
Bir düşman kaldı.